Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda da katlamalı gülün yapımını sizinle paylaşmak istiyorum. Yeşil yapraklarıyla birlikte hazırladım. Pembe ve beyaz. Bunun henüz yapmadım yaprağını. Pembe, beyaz bu şekilde. Bunlar birkaç örnek. Siz istediğiniz renkleri uygulayabilirsiniz. Dilerseniz hangi malzemeleri yapılacak. Şimdi bu üç santimlik kurdeleyle ben deneyeceğim. yirmi üç santim uzunluğu, üç santim eni. Dilerseniz bunu iki santimlik kurdele, bir santimlik kurdele ile de deneyebilirsiniz. Bunun dışında özel bir ölçü değil aslında. Yanılma bulma yöntemi gibi düşünelim. Aslında ben bu kurdeleyi farklı bir oya için kesmiştim. Daha sonrasında kararımı değiştirdim. Bu şekilde katlamalı gül oyası yapmayı tercih ettim. Beğenerek de yapıyorum. Biraz zor gibi görünebilir. Aslında elimiz alıştığında her oyada olduğu gibi bunu da yapabiliriz. Bunun dışında yaprağı için yine ben üç santimlik kurdele ile, bu da yaklaşık sekiz sekiz buçuk santim eni. Söylemiş olduğum gibi yani bu ölçüler tamamen sizin kararınızda olacak. Dilerseniz bunu biraz daha büyütebilirsiniz ya da daha opak hale getirebilirsiniz. Bir tane yorgan iğnesine ihtiyacımız var. Biraz sonra göstereceğim kıvrılma şekliyle. Onun dışında yeşil ip yaprak için ve söylemiş olduğum gibi bir önceki videoda da mümkün olduğunca bu renge yakın, yani tabii ki bu pembe de yapılabilirdi. Ben krem rengi ipi denedim. Zaten yaprağın içinde kalacağı için çok da fazla fark etmeyecek ama dilerseniz yapımını paylaşalım. Şimdi öncelikle e, yorgan iğnesi kullanma sebebimiz sarım işlemi yapılacak belli bir yere kadar. Normalde bu e, köşeden e, başlayarak yapılabilir bu şekilde sarılarak. Ama ben bunu şu e, haliyle, yani şu kısmı böyle üçgen olarak yapıyorum katlayarak ve bu ucundan sarmaya başlayacağım. Şimdi iğneyi aldım. Yavaş yavaş sarma işlemine başlıyorum. Bu şekilde. Burada e, artık katlamaya başlayacağız. Söylemiş olduğum gibi bu ölçü tamamen sizin e, isteminizle ilgili. E, şöyle bakın.
Tekrar gösteriyorum. Bunu buradan kıvırarak bu şekilde her fırsatta özen göstermenizi e, bir sebep yok aslında. Bunu çevirerek, maksat burada kıvırarak katlama gülü yapabilmek. E, bu şekilde her fırsatta kıvırıyorum ve buradan parmağımı e, çıkarmamam gerekiyor. E, bozulmaması için. Bunun sonuna kadar parmağımı çevirdikçe bu elimle, sol elimle çevirip sağ parmağımın altına alıyorum. Bu şekilde ve üstten düzelterek devam ettiriyorum. Bunu e, kurdele bitinceye kadar devam edeceğim. Bu şekilde tekrar katlıyorum. İğne yerine herhangi bir aparat kullanarak da yapabilirsiniz. Nasıl e, rahat yapabilirsiniz. Üstten de bu şekilde bastırıyorum ki e, daha düzgün olması için. Bunu her fırsatta solda bulunan kurdeleyi çevirerek gülümüze ekleme yapıyoruz. Bu şekilde her fırsatta çeviriyorum. Bunu bitimine kadar gerçekleştireceğim. Ee, bu şekilde devam ediyorum. Bunu bırakmıyorum çünkü söylemiş olduğum gibi bıraktığım zaman tekrar bozulacak. Şu an için herhangi bir e, sabitleme işlemi yapmadım. Onu en sonunda yapacağım. Daha sağlam olması anlamında. Bazen e, ben de örnekleri görüyorum. Başka arkadaşlarım daha geniş, daha büyük yapabiliyorlar. E, ben bu şekilde yapılmasını daha çok seviyorum. Aslında bunun sebebini de şu yönde açıklayacağım. E, şimdi bitirelim. En son bu şekilde çeviriyorum altına ve sonra yer değiştirdik. Bakın baş parmağımla bunu destekliyorum bu şekilde.
Kıvırarak bitimine kadar demiştim. Kıvırıyorum bitimine kadar. En son kalan parçayı da bu şekilde bakın buraya alıyorum. Eliniz alışıncaya kadar zor gibi gelebilir. Bakın halen iğneden çıkartmadım ve bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Söylemiş olduğum gibi beyaz iple e, sabitlemem gerekiyor. Bunları bakın e, şöyle göstereyim. Kurdelenin gül kısmı burası. Alt kısmını sabitlemek zorundayım. Ve birçok yerinden sabitlemem gerekiyor. Aslında e, biraz sonra iğnesini de çıkartacağım. Bu şekilde yavaş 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 bakın yavaş yavaş çıkartıyorum. Yorgan iğnemizi çıkarttık ve alt kısmını bakın alt kısmını şu kısımlarını sabitlemem gerekiyor ki kurdele yanlarından atmasın. Bu şekilde bakın tutuyorum. Alt kısmından tutup birçok yerinden bu işlemi yapmak zorundayım. Çünkü eğer yapmazsam özellikle hani bu büyük olan çiçeklerde şu kısımlar çıkabilir sonradan. Bunun için de geçerli aslında. O yüzden mümkün olduğunca bakın mümkün olduğunca bu şekilde birçok yerinden karşı taraflarından çıkartıyorum. Bunu da buradan bakın sabitlemek ve bu yan taraftaki bu güllerin çıkışını engellemek. Bakın çektiğimde herhangi bir şekilde çıkmıyor yerinden. Bu şekilde bu işlemi yapmazsak eğer bunlar kenarlarından çıkar. Büyük modellerde, belki tekrarlıyorum ama büyük modellerde bu şekilde yapılan işlem benim içime sinmiyor. Ve en fazla büyük model bakımından bu şekilde yapıyorum. Bunu ben iki sant, üç santimlik kurdele ile yapmıştım. Siz bunu iki santim kurdele olabilir. E, istiyorsanız yapabilirsiniz. bir santimlik kurdele ile de. Tabi bu, bu e, santimleri ufaldıkça yapımı daha da zorlaşan bir model.
İstiyorsunuz tabii daha büyük de yapabilirsiniz ama maksat bu kenarlarından mutlaka girdi çıktı yapın ki en azından şu alanlar çıkmasın tekrar. Ve ben e, artık e, bitimine doğru gidiyorum. Sabitledim. Şimdi kestim ve alt kısmını, şu parçayı da kestim. Kısmı yaprağın içine yaprağın içine girecek bu şekilde. Şimdi gülümü yaptım. Ee, bu yaprak yapımı zaten sümbül oyasında da bahsetmiştim. Yaprak bu şekilde yapılıyor. Bunu da sekiz sekiz buçuk santim kadar. Bu ölçüyü isterseniz siz daha büyük ya da daha, daha ufak yapabilirsiniz. Şimdi yaprak için de burasını yaktım. Birleştirdim. Şimdi bu şekilde ortadan ayırdım. Şimdi bu köşeden başlıyorum. Bu birinci yaprak kısmı bakın. Bu şekilde dört tane olacak. Uzunca bir ara verdim. Ee, şimdi evde kalan günlerde en azından kurdeleyle zaman <laughs> geçiriyorum. Tabii kızımın dersleri var. Her ne kadar e, okul şu an hani, e, kapalı olsa dahi bizim ödevlerimiz devam ediyor. Şimdi yaprağımızın yapımı bu şekilde. Köşelere geldikten sonrası şimdi gülümüzü alıyoruz. Bu şekilde.
Abone olup bana destek verirseniz bu arada çok mutlu olurum. Beğenilerinizi de aynı şekilde bekliyorum. Yorumlarınızı olumlu olumsuz en azından sevinirim. Bu şekilde birkaç tur ben çeviriyorum. En son sabitleme yönündeyim.
Bak.
Birkaç defa kızım da yanında destekçi bana. Allah'ım herkese nasip etsin. Bizden de eksik etmesin. Bu şekilde düzelterek en son ipimizi keseceğiz. Kalan ipimizi yakıyoruz. Evet, e, katlamalı gül oyası bu şekilde. Renklerde söylemiş olduğum gibi istediğiniz renkte yapabilirsiniz. E, videonun tekrarını izleyebilirsiniz. Elimden geldiğince e, anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.